Uzun süre beklediğimiz Build kırk iki nokta sekiz güncellemesi geldi. Süre uzadıkça beklentiler büyüdü. Acaba tam sürüm mü geliyor, co-op mu geliyor diye konuşmaya başladık. Kapsamlı bir güncelleme geldi. Sizin için önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri derledim. kırk iki nokta sekizin bombasını sona sakladım. Kanala abone olup bildirimleri açarak Project Zomboid ve birçok farklı oyunla ilgili içeriği kanalımda takip edebilirsiniz. Destek olmak isterseniz kanal üyelikleri de açık. Hazırsanız başlıyoruz. Sandbox ayarları da yenilik var. Artık Sandbox'un dünya ayarları sekmesinde jeneratörlerin kaç kare öteye ve kaç kat yukarı aşağı elektrik vereceğini seçebiliyoruz. Hatırlarsanız Marsh Ridge'deki sığınağa elektrik veremiyorduk. Bunu çözebiliyoruz artık. Su işi hala sıkıntılı ama onu söyleyeyim. Bir de Sandbox ayarlara gece gündüz döngüsüyle hava durumuna dair bir şeyler gelmiş. Ama onu geçiyorum çünkü e, notları saçma sapan yazmışlar. Anlamadım, bulamadım. O yüzden geçiyorum. Bence önemli de değildir zaten. Karakterimiz için de yenilikler var. Biliyorsunuz dikişçi diye bir terzilik veren bir karakter özelliği vardı. Artık terzilik mesleği de var. Bu meslek artı dört terzilik ve yüzde yüz yirmi beş terzilik tecrübe bonusu veriyor. Bence bayağı büyük bir olay aslında. Terzilik kasması biraz zor. Biraz uğraştırıyor. O yüzden bu bence, e, düşünülebilir bir meslek. Ben normalde hep tamirci seçerim bilirsiniz. Belki bununla bir seri yapabiliriz. Yorumlarda tartışalım. Yetenek ve mesleklerle ilgili tek yenilik bu değildi. Marangoz, tamirci, mühendis mesleği artı bir duvar ustası seviyesiyle başlıyor artık. Mason ve hünerli özelliklerine de artı bir duvar ustası vermişler. Masonun zaten artı biri vardı. O iki oldu. Aşçı ve avcı özellikleriyle aşçı mesleği artı bir kasaplık aldı. Bilerek fast food aşçısına bu artı bir kasaplık özelliğinden vermemişler. Bodrum katları ile ilgili güncellemeler var. Oyunda yeni bir hayata başladığımız zaman içinde çıktığımız evde zombi olmuyor. Ama doğduğumuz evlerin bodrum katları varsa bazen bodrum katında zombi olabiliyormuş. Benim başıma hiç gelmedi veya en azından hatırlamıyorum. Normalde de olmaması lazım ama oluyormuş. Bunu düzeltmişler. Ellerinize sağlık. Yeni bodrum katı tasarımları da eklemişler. üç yeni bodrum var. Bu gösterdiğim çok büyük ihtimalle yenilerden, yani şunu ekledik bunu ekledik demedikleri için çok emin olamıyorum. Oyundaki biyomlara da bir dokunmuşlar. Öyle aman aman bir güncelleme değil açıkçası. Yani yapılmasaydı kimse çıkıp demezdi niye yapmıyorsunuz diye. Neyse, yakın olduğumuz yer, suya yakın olduğumuz yerlerde daha çok kil bulabileceğimiz bir güncelleme bu. Aynı zamanda da suyun, suyun kenarına galiba kum koymuşlar. Şu suyun hemen kıyısında görüyorsunuz. Ee, genel bitki örtüsüne dokunmuşlar sanki. Ama bilmiyorum, böyle güncelleme notlarını bazen çok garip yazıyorlar. Ama kil işi kesin yani, onu söyleyebilirim. Bakın bu güzel bir güncelleme. kırk iki nokta sekiz ah şükür dediğim birkaç şeyden biri varsa biri de budur açıkçası. Artık dünyada, yerde, zeminde, set üstünde, masada her neyse duran eşyaları seçiyorsak cesetler dahil bunları işaretliyor. Bunu üç boyutlu yerleştirme için de yapıyor. Yerdeki ceset topluluğunun içinde de yapıyor. Eşyalarda da yapıyor, her şeyde yapıyor. Gayet iyi bir değişiklik. Kaliteli, ince düşünülmüş ama e, tabii ki <laughs> bir multiplayer değil. Eşyalar böyle highlight oluyor, işaretleniyor. Bir de cesetlere bakalım. Yerdeki cesetlerde özellikle bakın gece çok iyi oluyor bence.
Böyle işaretleniyor. Eğer bir zombi cesedinin envanterine bakıyorsanız hangisine baktığını görebiliyorsunuz. Yine insanlık için küçük, <laughs> zomboid için de küçük bir güncelleme ama hani fena da değil, hadi eyvallah diyebiliriz. Arabaların bagajını açmak için E tuşuna basınca otomatik olarak bagajın envanteri açılıyor artık. Yine E'ye basarsak da otomatik olarak kapanıyor. Hani hayat kalitesini arttıran küçük dokunuşlardan diyebiliriz ama hani öyle aman aman da olmadık. Hatur hutur zombi kesiyoruz. O beyzbol sopası senin, bu katana benim. Önüme geleni alıyorum. İyi güzel zombiler bitti. Kan revan içinde kaldık. Belki stres oluyoruz kan yüzünden. Belki hastalık kapacağız. O yüzden bir üstümüzü başımızı yıkamamız lazım. Artık yıkama için sağ klik yapınca tüm kıyafetlere ek olarak tüm silahlar ve diğerleri diye yeni seçenekler var. Allah razı olsun. Diğerlerine basarak işte bandajları falan yıkıyor. Tüm kıyafetler deyince kıyafetleri yıkıyor. Kendimizi yıkayabiliyoruz zaten. Bir de tüm silahlarımızı da tek seferde yıkayabiliyoruz. Bence bu güzel bir güncelleme notu. Süt tozu eklemişler oyuna. Öyle tek kullanımlık falan da değil. Bayağı kese yani. Büyük bir torba dolusu bir nokta üç ağırlığı olan bir torba. Biberon veya kovamız varsa bunu suyla doldurup sonra da süt tozuyla karıştırıp süt yapabiliyoruz. Galiba biberonla yavru hayvanları da besleyebiliyoruz. Notlarda öyle yazıyor. Bu da işte annesi ölen yavrular aç, açlıktan ölmesin diye yapılmış galiba. Ha, ama tabii <laughs> biz de içebiliyoruz bu sütlerden. Hep sıkıntısını çektiğim bir konuydu sıradaki güncelleme veya düzeltme de denebilir. Bu gerçekten ufak görülebilir ama bence çok iyi. Çok şükür sonunda yapmışlar. Multiplayer'dan bahsetmiyorum tabii ki. Ama bir şeyler yiyorsak veya içiyorsak bir aksiyon aldığımızda bu iş yarım kalıyordu. Hiç yememişiz gibi oluyordu. Karın da doymuyordu. Şimdi ise bir şey yerken kapıyı açıp devam edebiliyoruz. Bir yeme aksiyonunu yarım bırakırsak yediğimiz kadar azalıyor. Yediğimiz kadarının besini tüketip etkisini görmüş oluyoruz. Bence bu gerçekten güzel bir düzeltme. Daha deminki kadar heyecanlı anlatmayacağım bunu. İki kişi arasında sıra transferi yapıyorsak yeni bir animasyonla gözüküyormuş bu. Artık duvar saatleri çalışıyor ve doğru saati gösteriyor. Akreple yelkovan gördüğünüz gibi doğru bir şekilde dönüyorlar. Jeneratörlere benzin koyarken doldurma miktarını gösteren bar eskiden çıkmıyormuş. Hiç dikkatimi çekmemişti benim. Onu eklemişler. Teşekkürler. Bir de yine jeneratör doldururken dibinde sıfır nokta bir litre gibi bir benzin kalıyormuş. Onu da artık jeneratöre ekliyormuşuz. O hani e, ziyan olmuyormuş. Dibini sıyırıyoruz artık diye düşünebiliriz. Artık arabanın içindeyken etrafa bakabiliyoruz. Sağ klik yapıp etrafa yirmi derecelik bir açıyla bakabiliyoruz. Önümüze, arkamıza, sağımıza, solumuza istediğimiz gibi bakabiliyoruz. Yine güzel değişikliklerden. Eğer envanterimizde çatal kaşık falan varsa yeme animasyonu, hızı, hatta etkisi değişebiliyormuş. Ve üstümüzde değil çantamızda tutsak da kullanabiliyormuşuz otomatik olarak. Asıl daha önemlisi, eğer düzensiz özelliği yoksa karakterde çantamızdan alıp içtiğimiz ilaçlar, sular, kullandığımız çakmaklar veya bir parça yemek aynı envantere geri dönüyormuş. Otomatik olarak. Yemek işini denediğimde olmadı ama diğerleri çalıştı. Bunun düzensiz özelliğinde gerçekleşmemesi de güzel bir ayrıntı olmuş bence. Oyuna yine farklı farklı broşürler gelmiş ama hangileri olduğu yazmıyordu. Ben de rastgele birkaç tanesini göstereyim istedim.
Eğer balyozla içi dolu bir dolap falan kırarsak içindeki eşyalar artık yere dağılıyor. İki parçalı olan dolaplarda ise bir parça kırınca oranın eşyaları düşüyor. Ama bu notu yanlış hatırlamıyorsam sadece iki parçalı dolaplar gibi yazmışlar. O yüzden tek bir ünite halindeki dolabı kırınca ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Denemedim de. Çekerken <laughs> denemek aklıma gelmedi. Ee, ama hani yine de güzel. Ama şunu da söyleyeyim, daha demin gördüğünüz gibi buglandı. Kırdığım yeri bir daha kırmışım gibi gösterdi. Ee, diğer tarafı kırmak için ayrıyetten bir daha aksiyon almam gerekiyor. Oyuna yeni bir kamyonet geldi. Tüpçü geldi arkadaşlar. Şu anda içi boş bir loot çıkmıyor. Ama herhalde ileriki güncellemelerde tüp falan çıkacak içinden. Önceki kamyonetlerde de benzer bir durum olmuştu. Başta loot çıkmıyordu. Sonrasında ilgili meslekle ilgili lootlar çıkıyordu. Hayvan avlamada yenilikler var. Artık bir hayvanı vurduğumuzda hemen ölmek yerine kaçabiliyor. Eğer vurulduysa kan izleri bırakarak kaçıyor ve takip edebiliyoruz. Bu sayede karkasa ulaşabiliyoruz. Hayvanın tipine göre ne kadar kaçabileceği değişiyor. Geyikler tavşanlardan daha büyükler ve daha uzun süre dayanabiliyorlar. Karakterimizin nişan alma becerisi ne kadar çabuk öleceğinde etkili. İyi nişancı kalbine daha yakın isabet ettirebilir demişler. Bildiğiniz gibi Build kırk ikide sayısız açıklamalı harita geldi. kırk birde de vardı ama kırk ikide daha fazla var. Açıklamalı haritaların herhalde iki güncelleme önce falandı, tam hatırlamıyorum. Açıklamalı haritaların sağ altında o haritanın dünya haritasında nerede olduğunu görebildiğimiz bir seçenek vardı. Buna ilaveten artık haritamızda açıp kapatabildiğimiz şekilde açıklamalı haritaların nerede olduğunu görebildiğimiz bir özellik gelmiş. Üzerine gelince de bu arada pop-up şeklinde açıklamalı haritayı yerinde görüyoruz. Bence çok faydalı bir özellik olmuş. Siz ne diyorsunuz? Biraz kolaya kaçma mı, kolaylaştırıyor mu işleri, yoksa e, o kadar da kasmaya gerek yok, bu güzel kullanışlı hayat kalitesini arttıran bir özellik mi? Yorumlarda tartışalım. Fırınlar ve mikrodalgalar için sağ klik menüsünde bir ikon eklenmiş. Açma ve ayarlar e, sekmesi için küçük bir fırın veya küçük bir mikrodalga ikonu var. Aynı şekilde ışık anahtarları için de bir ampul ikonu eklenmiş. Yani okey, güzel. Sağ olun. Ben bununla karşılaşmamıştım hiç hatırladığım kadarıyla ama varmış böyle bir şey. Tıka basa doyduğumuz zaman bazı durumlarda üstüne yemek yemeye devam edebiliyormuşuz. Oradaki hatayı gidermişler ama dediğim gibi ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Hiç başıma gelmemişti. Yine aynı şekilde bunu da hiç görmedim ben, denk gelmedim ama ağaç keserken gereksiz bir stres oluyormuş galiba karakterler. Panik oluyormuş. Bunu da düzeltmişler artık, haldır uldur ağaç keserken gönül rahatlığıyla karakterimiz işine devam edebiliyormuş. Bu güncelleme R P'cileri, istifçileri veya koleksiyoncuları diyelim yakından ilgilendirecek bir güncelleme. Bazı eşyaları yanlışlıkla memento diye kaydetmişler. Onu düzeltmişler. Yine sayısız memento var bu arada oyunda. Ama hani kaç tane çıktı kaç tane geldi onu yazmamışlar. Sadece memento listesinde bir düzenleme yapılmış.
Bir kitle olarak beliren ateşli silahların yanında çıkan mermiler ve şarjörler var. Bu mermiler ve şarjörler artık rastgele şekilde çıkıyormuş. Aynı zamanda kondisyonu, kondisyon miktarı önemli olan silahlarda ve eşyalarda veya işte hani keskinlik, o bileme seviyesi olan işte bıçaklar falan gibi eşyalarda bu değerler rastgele olacak şekilde beliriyormuş. Artık hepsi full bir şekilde çıkmıyormuş yani. Biliyorsunuz oyunda rastgele olarak yanmış binalarla falan karşılaşabiliyoruz. Bunlarda artık elektrik, su kesik bir şekilde başlayabiliyormuş. Hani direkt olarak su bulamıyoruz orada. Hayvan trailer'larına bir düzeltme gelmiş. Ağırlık merkezini değiştirmişler. Artık daha kontrollü bir şekilde çekebiliyormuşuz trailerları. Ama şu an gördüğümüz şeyi düzeltmemişler mesela. Bu kendi kendine düzeliyor. Ama hani buna da bir dokunabilirlermiş. Neyse. Aynı zamanda çimende falan da daha rahat gidiyor, gidebiliyormuşuz galiba artık. Daha rahat çekebiliyormuşuz. Öyle bir düzeltme yapmışlar. Gördüğünüz gibi çok kıvrak bir şekilde slalom yapabiliyorum. Terzilikle ilgili yeni kitaplar var. Homespun dergisi basit kıyafet reçeteleri öğretiyor bize. Bir de dikiş işleme düzeni gibi bir item var. Böyle kitap gibi bir şey ama kitap değil tam. O da bize rastgele bir reçete öğretiyor. Yani rastgele bir kıyafet reçetesi, reçetesi öğreniyor karakter. Ve bazı terzilik reçetelerine teknoloji ağacı özelliği geldi. Yani sağ klik yapıp işte hani research, araştır deyip yeni reçeteler öğrenebiliyoruz. Bunun da bir ilerleme ağacı olacak. Onun dışında terzilikle ilgili işte farklı yeni reçeteler de geldi. Hayvan derilerini farklı şekilde kullanma, muşambayı farklı şekilde kullanma reçeteleri de geldi. Onları geçiyorum. Terzilik tarafında çok güzel bir yeni reçete var. Mermi ve fişek kemeri. Artık kendi kemerlerimizi yapabiliyoruz. Bence bu çok güzel bir ekleme. Çünkü çok sık çıkan itemler değil bunlar. Kemerler ne işe yarıyor diye merak ederseniz, eğer bilmiyorsanız içine mermi koyuyoruz. Ve veya fişek koyuyoruz. Ve reload'u, silah doldurma hızını arttırıyor. Kumaşlardan, çarşaflardan yapılan halatlar var. Bunlar Build kırk birde çözülebiliyordu. Yani eski haline dönebiliyordu. Ama kırk ikide olmuyordu. Yani bir kodda bir hata varmış herhalde. Yani istenen bir değişiklik değilmiş bu. Bunu düzeltmişler. Artık tekrardan çarşaflardan yaptığımız halatı çözerek çarşaf elde edebiliyoruz. Oyuna çatapat silah gelmiş. Hem altı patlar şeklinde hem de tüfek şeklinde oyuncak silahlar bunlar. Ve işte sırtımıza takabiliyoruz. E, belimize takabiliyoruz silahları ve kendi mermileri var. Şu an sesleri otuz sekiz kalibre revolver sesi çıkıyor. Yani bayağı sesli bir <laughs> oyuncak silah şu anda. Ama yakında bunu değiştireceklermiş. Bunlar işte çatapat veya kuru sıkı silah. Hiç hasar vermiyorlar. Çok ufak menzili varmış gibi gözüküyor. Belki zombilerin öyle çok dibine girersek bir hasar veriyordur ama onun dışında herhangi bir şekilde, e, zombiye gördüğünüz gibi bir hasar vermiyor. Öyle boşa sıkıyorsunuz ve kendinize zombi çekiyorsunuz.
Terzilik seviyesini geliştirmek için kıyafetlere yama yapıp sökebiliyorduk. Bundan iyi tecrübe puanı geliyordu. Bunu kısmışlar. İnsanlar terzilik kassın diye kasten yüksek ayarladıkları bu tecrübe kazanma seviyesini geri çekme sebepleri de oyunculardan gelen geri bildirimmiş. İlginç. Yani insanlar biz böyle terzilik kasmak istemiyoruz demişler. Onlar da kısmış. Kim böyle dedi acaba merak ediyorum. Hani isteyen kasar, istemeyen kasmaz. Toplayıcılık pek yaptığım bir şey değil. Yani yayınlarda da görüyorsunuz, hiç bu işe girişmiyoruz. Ama güncellemelerle ara ara güzel dokunuşlar yapıyorlar. Her <laughs> seferinde de bir bakayım diyorum. Belki artık bakarım. Ee, bu sefer meyve sebzelere bir ayar çekmişler. Yabani yiyeceklerin doyurma miktarını limitlemişler ve besin değerini de ayarlamışlar. Son olarak bir de sezona göre çeşitler değişiyormuş. Yani kış sezonunda, yaz sezonunda, ilkbaharda farklı meyve sebzeler bulabiliyormuşuz. Ve gelelim kırk iki nokta sekizin en büyük yeniliğine. Oyuna Ragdoll fiziği geldi. Bez bebek diye çevirebiliriz bunu. Peki Ragdoll fiziği nedir? Direkt Wikipedia'dan çarpıyorum. Ragdoll fiziği genellikle video oyunlarında ve animasyon filmlerinde geleneksel statik ölüm animasyonlarının yerine kullanılan, fizik motorları tarafından kullanılan bir prosedürel animasyon türüdür. Yani özetle zombiler artık böyle katı statik şekilde düşüp ölmeyecekler, savrulabilecekler. Çok daha doğal bir görüntü olacak. Şu anda sadece arabalarla çarpılan veya ateşli silahlarla vurduğumuz zombiler böyle ölüyor. Ama ileride yakın dövüşe de getireceklermiş. Oyunu açarken çıkan bildirimde ve ayarlarda Ragdoll fiziğini açıp kapatabiliyoruz. Söylediklerine göre hali hazırda olan kayıtlarımızı bozmaması lazım ama hani ihtimal dahilinde belki save'iniz tırtlayabilir. Karşınızda Calvin. Rosewood itfaiyesine çökmüştü ama zombiler onu üst katta kıstırdı. Bu Calvin'in hayatta kalma hikayesi. Calvin, işte böyle öldün. Arkada Ragdoll fiziğini size izletirken aynı zamanda güncelleme notlarının geri kalanını aktarmaya devam edeceğim. Hayvanların evcilleşme şekli değişti. Daha önce hayvan belirlenmiş bir bölgeye yerleştirildiğinde veya oraya girdiğinde evcilleşmiş sayılıyordu. Bu belirli bölgede mavi olarak belirlediğimiz, çizdiğimiz bölge. Artık hayvanlar ele alındığında evcilleşmiş oluyor. Bu sıçanları ve fareleri hızlıca yakalamak için alan oluşturmayı engellemek adına yapılmış. Sıvı bilgi paneline kirli etiketi eklendi ve panel genişletildi. Araçlar artık aracın üst üste geldiği herhangi bir kare oyuncu tarafından görülebiliyorsa oyuncu tarafından görülmüş sayılıyor. Eskiden bazı arabaları göremiyorduk, gözükmüyordu. Artık görülüyor. Aynı zamanda yatmakta olan rakunları eklemişler. Rakunlar oyun için önemli biliyorsunuz. Demircilik tarafında marangozluk çekici yapmak için eksik olan bir tarif vardı, onu eklemişler. Pense öğesine işlev kazandırmak adına bir İngiliz anahtarı dövme tarifi eklenmiş. Birçok metal zırh eşyası artık çelik için eritilebiliyor. Bu hem çelik teminini sağlıyor hem de kırık zırhları geri dönüştürme, onarım yönetimi işlevi görüyor. Oyuncular artık bakır, altın ve gümüş kasırga fenerleri yapabiliyor. Bazı bıçak dövme tarifleri metal çubuk yerine uygun boyut ve seviyedeki bıçakları girdi olarak kabul ediyor. Örneğin bir av bıçağı, bıçağını yeniden yapmak için kullanabilirsin.
Bu hem hasarlı bıçakları onarma hem de gerçek hayatta da yapılan bir uygulamayı yansıtıyormuş. Ben tam olarak ne olduğunu anlamadım. Pil, bant ve çelik yünü alüminyum folyo veya elektrik teliyle e, hapishane diyor onlar da işte böyle hani derme çatma e, bir çakmak yapabiliyormuşuz. Buna bir tarif eklemişler. Ayrıca çakmaktan pili geri kazanma tarifi de varmış. Geyik başından duvar süsü yapma tarifi eklenmiş. Yeni tarifleri öğrenmek için dergiler eklenmiş. Gerçek gladyatörler, deri el sanatları, kovboy yaşamı gibi kitaplar eklenmiş. Bitkisel ilaç yetiştiriciliği için bir kitap eklenmiş. Ev yapımı patlayıcılar kitabı eklenmiş. Düz tıraş bıçağı artık keskin bıçak etiketine sahipmiş. Yani kodsal bir şey bu. Bu sayede tariflerde kullanılabiliyormuş ancak çok düşük bir canı var ve hemen kırılabiliyor. Kar artık yağmurdan daha yavaş olsa da yağmur toplayıcılarını ve kapları suyla doldurabiliyormuş. Benzin artık çok daha yavaş buharlaşıyormuş. Birkaç güncelleme önce buna bir düzeltme yapmışlardı, hatırlarsınız, tekrardan yapmışlar. Düşük seviye demircilik tarifleri daha esnek alet gereksinimleriyle güncellenmiş. Artık daha fazla çeşitli alet kullanarak düşük seviyede eşyalar yapabiliyormuşuz. Bazı yakın dövüş silahlarının ağırlıkları azaltılmış, kritik şansı ve maksimum hasarı arttırılmış. Balıkçılıkta oltanın atış mesafesi sınırlandırılmış. Eskiden bir koyuyordun gidiyordu öbür tarafa. Artık böyle olmuyor. Balık tutmayı yanlış tamamlamak, erken kesmek daha cezalandırıcıymış. Bu ne demek bilmiyorum. Belki daha çok e, misina kopuyordur. Balık boyutları dengelenmiş. Artık böyle elli kilo yüz kiloluk balıklar yok. Keten, çavdar ve buğdayın büyüme süresi azaltılmış. Kürk ceketi tarifi terzilik becerisine bağlı olarak biraz daha güzel gözüken bir şekilde üretme şansımız varmış artık. Yani eğer terziliğimiz iyiyse daha güzel gözüken ceketler yapabiliyoruz. Beyzbol sopasından türeyen bazı silahların dayanıklılığı arttırılmış. Yayınlarda bir abone arkadaşımız tırmıkla çok güzel zombi öldürdüğünden bahsediyordu. Ona güzel bir haberim var. Tırmık başlığı silahlarının dayanıklılığı arttırılmış. Sağır özelliğine sahip karakterler ortamın sesini duyabiliyormuş. Böyle bir hata varmış. Bunu düzeltmişler. Ben hiç sağır bir karakterle oynamadım. Eğer ilginç olacağını düşünüyorsanız yorumlara yazın. Öyle bir canlı yayın serisi yapalım. Bakalım ne kadar hayatta kalabileceğiz. Biraz da düzeltmelere bakalım. Normal zombilerin cam ya da çitlerden atlarken öldürülmelerinde donup kalmaları vardı. Hatırlarsınız belki böyle yamuk yumuk böyle dik bir şekilde kalıyorlardı. Ee, bu tamamen geçmemiş ama bir kısmı düzeltmişler. Ee, tekrardan ele al- alacaklarmış. Jeneratörlere yakıt ekle seçeneğinin görünmesi için gereken benzin miktarı düzeltilmiş. Bazı çit türlerinin sağlık değerlerinin sıfır ya da hatalı olması düzeltilmiş. M on altının tam otomatik atış hızı çok yüksekmiş. Bunu düzeltmişler. Su kaynağı hem temiz hem kirli su içerdiğinde bağlı lavaboların temiz su vermemesi sorunu düzeltilmiş. Donanımlı eşyaların yakıt için yok et menüsünde görünmesi düzeltilmiş. iki bin iki yüz yirmi dokuza on dört bin dört yüz altmış bir koordinatındaki yazar kasa düzeltildi. Buna bilerek gidip bakmadım. Bakmak isteyen varsa yorumlarda ne olduğunu açıklasın lütfen. Barbeküde kaynatılan tencereyle doğrudan sağ tıklama menüsünden beş sterilize edilememesi düzeltilmiş. Ceset sürükleme ve kapı açmayı aynı anda yapınca teleport gibi davranışlar varmış. Bu düzeltilmiş. Zombiler düşmeden önce karakterin nişan almaya başlaması sorunu düzeltilmiş. Oyuncunun nişan aldığı zombinin tam üzerinde durduğunda yukarı nişan alması sorunu düzeltilmiş. Kova tariflerinin karışık suyu kullanmaması düzeltilmiş. Yüzlerce çivinin highlight edilmesinde F P S düşüşü oluyormuş. Bunu halletmişler. Ekmek yapma tarifinin sadece iki açlık değerinde un harcamasını halletmişler. Tost ekmeği tarifinin tam bir dilim kullanmaması sorunu varmış. Bunu halletmişler. dokuz milimetre on iki kutu mermi paketleme tarifini yanlışlıkla beş elli altı olarak etiketlemişler. Bunu da düzeltmişler. Giysi parçalama işleminde fazladan bir bez üretimi oluyormuş. Bunu düzeltmişler. Ve Calvin bu sırada öldü arkadaşlar. Bugüne kadar hazırladığım en uzun güncelleme inceleme videosu oldu. kırk iki nokta sekizde gelen değişiklikleri nasıl buldunuz? Sizce Ragdoll fiziği nasıl olmuş? Project Zomboid güncellemelerini genel olarak nasıl buluyorsunuz? İlerlemeyi kastediyorum. Sizce multiplayer ne zaman gelecek? Tam sürüm ne zaman çıkacak? Yorumlarda gelin hep beraber tartışalım. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız eğer canlı yayın ve gelecekteki videoları kaçırmazsınız. Eğer bu videoyu izlerken keyif aldıysanız videoyu da beğenirseniz bana çok güzel destek olursunuz. Aynı zamanda kanalda katıl üyeliği de var. Eğer hani bakmak isteyen olursa diye haber vermek istiyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.